Azat, annemle babam öldüklerinde bütün malları bana bıraktılar biliyorsun değil mi?
Ha biliyorum.
Benim artık İstanbul'a gitmem gerek. Oradaki işlerin başına geçmeliyim. Anlıyor musun?
Boran Ağa ne diyecek buna?
Ona sormayacağız. Çünkü kaçacağız. Sen, ben, Narin.
Sen ne diyorsun bacım?
Azat, Narin ve sen de benimle birlikte gelirseniz hiçbirimize hiçbir şey olmaz.
Ya değil İstanbul'a gitmek, biz Mardin sınırından çıkamayız bacım.
Çıkarız. Sen her şeyi Emre ile bana bırak. Görürsün bak, mükemmel bir plan yapacağız. Üçümüz de sağ salim gideceğiz İstanbul'a. İstanbul'a gittiğimizde her şey yoluna girecek. Burada bir şey yapamıyorum ama benim oradaki ailem çok güçlüydü Azat. Kimse yanımıza bile yaklaşamaz. Sen de Narin'le nasıl bir hayat hayal ediyorsan orada yaşayacaksın bunu. Görürsün bak, daha da mutlu olacaksınız. Azat. Var mısınız yok musunuz? Kaçacak mısınız benimle?
Olmaz bacım. Yok o iş olmaz bacım.
Ya hemen böyle kestirip atmasana. Üçümüzün de hayatı söz konusu.
Ya Sıla anlamıyor musun? Olmaz diyorum. Sen Boran Ağa'yı aşireti bilmiyorsun. Ağanın karısıyla bacısı kaçınca onlar bizim peşimizi bırakırlar sanıyorsun. Hepimizi bulup öldürürler Sıla. Öldürecekler, yazık olacak bize. Hem de ben artık Narin'imi kaybedemem. Ne sen bana bunu sormuş ol ne de ben duymuş olayım. Hem şu kaçma fikrini de artık aklından çıkar. Bak eğer kaçarsan gelip seni ben bulurum. Ellerimle de öldürürüm. Bunu böyle bilesin.